Merhaba arkadaşlar, Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz. Şok aktüel ürünlerle beraberiz bugün. 20-23 Haziran tarihleri arasında şok marketlerde bulabileceğiniz aktüel ürünlerin ilkiyle hemen başlıyorum. Üçlü toprak güveç ve sütlaç kasesi, içleri renkli, 7 lira fiyatı. Paşabahçe'den reçellik altılı 12 lira 95 kuruş. Paşabahçe ayaklı su bardağı altılı yine 19 lira 95 kuruş. Paşabahçe'den kırmızı kapaklı sürahi 1180 cc silikon kapak 12 lira 95 kuruş. Çelik kepçe ve kevgir çeşitleri 304 kalite paslanmaz çelikten 14 lira 95 kuruş. Paşabahçe'den şişe var yine sırada 1400 cc 12 lira 95 kuruş. Vivaldi'den tencere seti üçlü 304 kalite paslanmaz çelik 109 lira fiyatı. Titiz'den Rox Matara 500 cc 5 lira. Kilim var sırada 80'e 150 santim ebatlarında 24 lira 95 kuruş. Alt örme viskon 22 lira 95 kuruş. Yüz koruyucu siperlik geliyor 20-23 Haziran tarihleri arasında şok marketlere, fiyatı 10 lira. Alpina markasının aspiratörü 109 lira fiyatı. Çocuklar için tokalı terlik 30 ila 35 numara aralığında 17 lira 95 kuruş. Kadın ve erkekler için tokalı terlik var bu kez 36 ila 45 numara aralığında 19 lira 95 kuruş. Teba vantilatör 2 yıl garantili 55 watt gücünde 3 hız kademeli 119 lira. Mor ışık sinek öldürücü 2 yıl garantili yine 29 lira 95 kuruş. i9 Bluetooth kablosuz kulaklık 2 yıl garantili 69 lira 90 kuruş. Sevimli dostlar aktivite kitabı adet fiyatı 5 lira. Pınar klasik dana sucuk 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli olan fiyatı 12 TL. Hobi şampuan ve saç kremi çeşitleri yine 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli olan fiyatları 5 lira. Şok aktüel ürünlerin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.